Arkadaşlar cümleten selamlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle beraberiz. Bugünkü konumuzda bildiğiniz üzere halihazırdaki Ağustos ayının klan oyun ödüllerine beraber bakacağız. Ve şunun hatırlatmasını yapmak gerekiyor ki dostlarım, Supercell'in bu yıl 11. yıl dönümü, 11. yıl dönümü hediyelerini alacağız aslında. Ve çok güzel bize ödüller hazırlamışlar. Beğeneceğinizden şüphem yok. Videonun başındayken de alttan bir like atmayı unutmayın. Günlük olarak da içerikler sizlerle oluyor. Kanala abone olmanızı tavsiye edebilirim dedikten sonra buyurun hemen ödüllere bakalım. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Şu an karşınızda ödüller. Hemen sizler sol tarafa baktınız ama sol taraftan başlayalım. Peki bu ay arkadaşlar 75.000 puanı tamamlayacağız. Tamamen ödülleri alabilmek için bundan dolayı aktif bir klanda bulunun ki tüm ödülleri alabilirsiniz arkadaşlar. Ve şöyle en üstte de baktığımız gibi totalde 5000 puan yapabiliyoruz ama 4000 puan da yapsanız tüm ödülleri alabiliyorsunuz. Onun hatırlatmasını yapalım ve ödüllere gelelim. Sondan başlayacağım. Kitaplardan direkt. İlk olarak görmüş olduğunuz gibi her şeyin kitabı mevcut. Her şeyin kitabını alabileceğiz. Biliyorum yılda bir defa, iki defa maksimum geliyor. O da bu aya denk geldi. Her şeyin kitabını alabileceğiz. Hemen bir öncesine geçtiğimde kitap olarak iksir kitabı, yani büyü kitabı, bunun yanında rün olarak da kare iksir rününü veriyor. Bence çok mükemmel. Biliyorum yan hesaplarınızda çok ihtiyacınız vardı. Belki ana hesaplarınızda da vardır. Çok işimize yarayacak. Burada inşaatçı iksir rünü veriyor. Hemen diğer sıraya baktığımızda bir sonrakine geçtiğimizde 6 adet duvar yüzüğü veyahut klan kalesinin kapasitesi kadar %75 kare iksiri, 2 adet de eğitim iksiri veriyor. Burada dilerseniz burada 2 tane iksiri tercih edebilirsiniz. 20 taşa onu satarsınız. %75 de kare iksiri alırsınız. Veyahut 6 tane duvar yüzünü de değerlendirmiş olursunuz. 3. sıraya geldiğimizde ise bir tane görmüş olduğunuz gibi engel küreği veyahut 50 taşı tercih edebilirsiniz ki zaten engel küreğini de alsanız onu da 50 taşa satabiliyorsunuz. Tercih sizin veyahut bir tane araştırma iksiri mevcut, onu da değerlendirebilirsiniz. İlk birinci ve ikinci sırayı zaten pek de söylemeye gerek yok, aslında basit şeyler ama gene de bakalım. Birinci sırada 20 yeşil taş veyahut bir adet saat kule iksiri veya %25 kare iksir ve bir adet de kaynak iksiri veriyor. İkinci sırada da bir adet eğitim iksiri en mantıklısı olacak seçeneklerin arasında diyebiliriz arkadaşlar. Bunları tercih edebilirsiniz. Peki sizler ödülleri nasıl buldunuz? Yorumlarda bekliyor olacağım. Ben çok beğendim. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Sizlerin de yorumlarını bekliyor olacağım arkadaşlar. Önemli olan aslında burada tamamen 75.000 puanı tamamlamak. Hadi bakalım, hepinize kolay gelsin şimdiden. Videoyu beğendiyseniz teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.